Hoş geldiniz. Hocam genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz.
Maç öncesinde söylemiştim. Sakatlıklar Beşiktaş'ın bu sene çok büyük sorunu. Ama şunu söylemiştim. Beşiktaş formasını giyen tüm futbolcular değerlidir. Maç içinde de kazanması gerekiyorsa, ağırlığını koyarlarsa maçı kazanabiliriz dedim. Böyle oldu. Hepsini tebrik ediyorum. Maç olarak <clears throat> Rizespor kendi sahasında hep önde basan, topa hakim olan, baskılı top oynamak isteyen, futbol oynamak isteyen bir takım. Biz de hızlı ve çabuk oynamamız gerektiğini söylemiştik. Atak boyumuz, ataktayken arka taraftan defansın boyu kısa olması gerekiyordu. Bütün defans halinde önde oynamamız gerekiyordu. Bunu bugün başardık, öne çıktık. Pozisyonların dönüşlerinde ikinci topları biz aldık. Goller zaten sırasıyla gelince de rahat bir maç geçti.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam bugün önde de genç oyunculardan beklentilerinizi aldınız. Biraz da sanki kalecide şanssızdı Gökhan iki pozisyona baktığımız zaman. Erken öne geçmeniz o da rahatlattı mı bir anlamda sizi?
Tabii ki Rizespor işte bizim söylediğimiz gibi golü bulmamız ama oyuna iyi başladık. Bizdeydi o sıra baskılı başlamamız gerektiğini söylemiştik. Arkadaşlarımız da bunu önde oynayıp golü bulduk. Erken golü bulmamız takımımıza tabii ki biraz daha rahat ve güven verdi.
Başka sorusu olan var mı?
Teşekkür.